Evet, hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün gördüğünüz gibi mutfaktayım. Mutfakta ne yapacağım? Esasında bunu daha evvelden canlı yayında yapacağımı söylemiştim ama mutfakta tatlı patates yapacağım. Özellikle bebeklerimiz ek gıdaya başladığı dönemlerde olabildiğince farklı besinlerle tanıştırmak, onların ağız tadının gelişimi açısından da çok kıymetli ve çok önemli. İşte tam da bu noktada tatlı patates iyi bir karbonhidrat, lifli, yani bebeklerimiz için de farklı bir kaynak. Peki tatlı patatese baktığınız zaman gördüğünüz gibi tipi bildiğiniz patates gibi fakat biraz pembemsi. Güney Amerika, Orta Amerika o civarlarda yetişiyor. Ama ülkemizde de artık sıcak olan illerimizde, yani Antalya gibi Akdeniz ülkeleri, Akdeniz tarafında da bu patates yetişiyor. Bu patatesin diğer patatesden farkı, bu da iyi bir protein kaynağı, lifli ve biraz daha tatlımsı. Bazı normalde baktığınızda patateslerin ne renktir? Böyle daha sarımsı, beyazımsı bir renkteyken bu daha böyle turuncumsu, hatta kırmızıya yakındır. Bu da toprağıyla alakalıymış. Toprağından dolayı biraz daha renkli. Şimdi bunu bebeklerimiz için nasıl hazırlayacağız? Ben şimdi bunu soyarken bu arada patatesden birazcık daha bahsedeyim. Normalde ilk gıdaya başladığımız dönemlerde bebeklerimize tatlı patatesi normal diğer sebzeler gibi belli sırası geldiği zaman bunu da denettirebiliriz. Çok alerjen değildir. İyi bir protein kaynağıdır. İyi bir protein kaynağını, pardon protein diyorum, karbonhidrat kaynağıdır. Glisemik endeksi düşüktür. O yüzden hani kilo aldırıcı özelliği yoktur. Diğer patateslere göre daha sağlıklı diyebiliriz. Bunun yanı sıra içerisinde A ve C vitamini bulunuyor. B vitamini, B6 vitamini bulunuyor. Bu açıdan çok önemli. Liften çok zengin olduğu için muhtemelen kabızlık şikayeti olan çocuklarda daha rahat kullanabilirsiniz. Lifli olduğu için daha rahat kullanılabilir. Baktığınızda tok tutma özelliği çok iyi. Özellikle diyet yapanlara duyurulur. Ben de biraz ekliyorum. Ben bunu böyle baktığınızda fırında hazır yapıyorum kendime, cips gibi. O da çok hoşumuza gidiyor. Şimdi bebekler için nasıl yapacağız? Ondan bir bahsedeyim. Bebekler için yaptığımızda da ben bir püresini yapacağım sizin için. Bir de böyle fırında yapacağım. Baktığınızda şey için tatlı patatese baktığımızda tip olarak işte soyduğunuzda gördüğünüz gibi böyle oluyor. Işıktan biraz fark ediyor ama şöyle tutarsam sanırım daha iyi, burada daha az patlayacaktır. Gördüğünüz gibi turuncumsu bir durum hali rengi var. Şu çöplerimi şuraya atayım. Soyduklarımı. Tabii şimdi şöyle koyalım. Şimdi ben bunu ikiye böleceğim. Bunun yarısını şöyle küçük küçük, şimdi çocuğunuza BLW yapıyorsanız mesela şöyle haşlayabilirsiniz. Şöyle şöyle. BLW yaptığınızda bunları eline verebilirsiniz. Buharda pişebilir, haşlanabilir.
Fırında yapabilirsiniz. Siz bunu kendi yemeklerinizde nasıl kullanabilirsiniz? Kek börek yaptığınız, hadi mesela böyle hafiften ekmek yaptığınız zaman böyle hafif tatlımsı olsun istiyorsunuz, içine ekleyebilirsiniz. Bunun kumpiri çok eğlenceli oluyor. Kumpir gibi fırında bunu ben normalde fırın kağıdına sarıyorum. Sonra fırın kağıdının üstüne alüminyum folyo, fırın tepsisinin, fırının zeminine koyun. Orada üstüne de böyle tepsiyi kapatın. Orada normal patates de aynı şekilde yapıyorum. Bunları böyle güzel pişiriyorum. Normal patatesi ortasını açın. Hafif tereyağıyla güzelce ezin. İstiyorsanız yine birazcık da kaşar da koyabilirsiniz. Kuşbaşı etleri de pişirdikten sonra içine koyuyorum. Acayip lezzetli bir şey oluyor. Etin yanında püresi olabilir. Hafif böyle mayhoşumsu, tatlımsı şekilde. Peki bebeklere nasıl yapacağız? Buharda pişirebiliriz. Bebeklere nasıl yapacağız? Buharda pişirebiliriz. Haşlayabiliriz. Ben şimdi bunları böyle küçük şöyle şöyle hazırladım. Tenceremi, siz normalde buharda pişirici varsa içerisine ekleyebilirsiniz ama ben şimdi tenceremin içerisine su koydum. Ve bunları içerisine tek tek koyuyorum. Ve 15-20 dakikada güzelce haşlanıyor. Buharda da pişirebilirsiniz. Buharda da aynı şekilde haşlanacaktır. Bunu burada altını açtık. Bu kendinden oradan şu tarafa alayım. Koyalım. Biraz da kısalım. Bu burada gördüğünüz gibi tencereye koydum. Bu şekilde yavaş yavaş 15-20 dakika pişecek. Şimdi kapağını da kapatalım. Böyle taşmayacak şekilde bekleyelim. Bunun yanı sıra da yine yarısı vardı. Bunları nasıl doğrayacağım? Şunları şöyle ortadan bölüyorum. Şöyle kestim ortadan. Ondan sonra bir tane daha şöyle keseyim. Şöyle küçük çubuklar şeklinde yapıyorum. Böyle şöyle şöyle. Bunları biraz zeytinyağlayacağım. İsterseniz üstüne birazcık da böyle kekik falan da ekleyebilirsiniz. Ama ben sadece zeytinyağı yapacağım. Bebekler olduğu için tuz koymanıza gerek yok. Bunları bir fırın tepsisinin içerisine yerleştireceğim. Ve fırında güzelce pişireceğim. Böyle fırın kabım var. Bunun içine biraz yağladıktan sonra bunları içine yerleştireceğim. Şöyle koyalım. Böyle güzelce bunları da içine koyacağım şöyle. Bunu ne zaman, bu patatesleri ne zaman verebilirsiniz bebeklerinize? Bebeklerinize bu patatesleri üstüne biraz zeytinyağı koyacağım. Dediğim gibi istiyorsanız biraz kekik de ekleyebilirsiniz. Ama ben sade yapmayı düşünüyorum. Bunu da güzelce fırında pişirdikten sonra bebeklerinize ikram edebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, bu tatlı patates bebeklerimize ne zaman verebiliriz? Özellikle patates, havuç gibi bazı tabi sebzeleri denedikten sonra artık tatlı patates de deneyebilirsiniz bebeklerinize. Bu farklı besinler denemiş olmanız çocuğunuzun ağız tadısının gelişimi açısından çok daha işe yarayacaktır. O yüzden hepinizi denemeye bekliyorum. Şimdi benim haşlamalarım olsun. Fırında piştikten sonra da size tekrar göstereceğim.
Ve fırında piştikten sonra ya da buharda ya da haşladığınız zaman güzelce tahtasınızı ezip hafif püre gibi yapabilirsiniz. Hatta belki bebeğiniz ek gıdaya başladıysa, yani ek gıdada peynir yemeye başladıysa yaptığınız pürenin içine peynir ve biraz da zeytinyağıyla karıştırıp da ilave edebilirsiniz. Ama ben bunları sade sade koyacağım, hazırlayacağım. Size de öyle göstereceğim. Püre yapmayacağım çünkü BLW için, eğer BLW yapmak isteyen annelerimiz varsa bunları böyle hafif haşlanmış şekilde bebeklerin önüne verdiklerinde elleriyle çok rahat bir şekilde yiyebilecekler. Şimdi piştim. Piştikten sonra tekrar görüşelim. Evet, tatlı patateslerim pişti. Ben şimdi bunları biraz içinden bu piştiği sudan da koydum. Böyle güzelce burada bir püre haline getireceğim. Sonra da püreyi sizle paylaşacağım zaten. Kolayca ezilebilen güzel bir püremiz oldu. Burada da buharda pişmiş sebzelerimiz ama çok sıcak. Şimdi fırındaki de pişsin. Evet, bunlar da fırından pişti. Fırından aldığım için şimdi böyle fokur fokur. Ama şöyle göstereyim size. Bakın bunlar da hemen yumuşacık oldular. Ne kadar yumuşak olduklarını görebiliyorsunuz. Parmak kadar şeklinde. Evet sevgili anneler, benim tatlı patateslerim pişti. Siz için hem fırında yaptım, hem BLW için hazırladım, hem de püre versiyonlarını hazırladım. Sizin bebeğiniz hangi pozisyondaysa, hangi şekilde yemek istiyorsa şöyle göstereyim. İster fırında yapın, ister BLW şeklinde şöyle hazırlayın. İstiyorsanız da püre haline getirebilirsiniz. Ve bu şekilde bebeklerinize denetebilirsiniz. Zaten şöyle koyduğunuzda bundan bir tanesini, iki tanesi minicik yemiş olması bebek için yeterli olacaktır. Umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.